Herkese merhaba, yeni bir videoda sizlerin karşısındayım. Kısa bir özetle Bitcoin'in ne tür hareketler yapabileceğini ve yatırımcıların nasıl davranması gerektiğini sizlerle paylaşacağım. Özellikle son bir hafta benim de dahil olmak üzere birçok kripto para yatırımcısının yüzünü güldürdü, heveslendirdi ve gelecekten beklentilerini bir filiz gibi yeşertti. Şu anda Bitcoin 22.766 dolar civarına doğru bir ilerliyor. Bu bir boğa hareketi mi? Tabii ki hayır. Bir boğa hareketi olması için uzun vadede bir trend başlangıcı görmemiz gerekiyor. Şimdi ben teknik görünüme geçireceğim ama bundan önce de birkaç söz söylemek istiyorum. Arkadaşlar, bu videoyu izliyorsanız ve yeni bir yatırımcıysanız ve önünüzdeki 6-1 sene içerisinde ciddi kazanç sağlamak istiyorsanız evet, bu kabul edilebilir ama şu anda böyle ben bu videoyu izleyeyim, kısadan alayım satayım diyorsanız bence videoyu terk etmeniz de zamanı geldi demektir. Çünkü bu tür söylemlerde bulunmak için pek de iyi bir zamanlama değil. Şimdi hiç vakit kaybetmeden ekranımı sizlerle paylaşıyorum. Bitcoin'in günlük grafiğindeyim. Şimdi kısaca özetlemek gerekirse arkadaşlar, şu gelen projektör trend çizgisi, bakın dip ve tepeleri test olarak inmiş aşağıya. Bu bizim orta vadedeki trend ortalama çizgimiz ve burayı aştığını görüyoruz. Burada önemli dip seviyemiz artık bizim 16.300 oldu. Ama direnci kırdıktan sonra, şu direnci kırdıktan sonra artık orta vadede bizim için düşüş trendi sona erdi diyebiliriz. Peki nereye kadar geldi? Şu anda bizim 22.760 dolarlara kadar bir ilerleyen Bitcoin görüyoruz. Bana göre bir atak daha gerçekleştirip 24.573 civarına kadar bir yükselme ben bekliyorum. Bu da 11 Kasım 2021'den beri, yani şuradan beri, şu Kasım'dan beri 14 Kasım'dan inen fiyat projektör çizgisinin, yani trend ortalama çizgisini test edeceği bölgeye geliyor. Birinci test şurası, ikinci test burası, üçüncü test de burası. Artık 24.641'i kıramaması durumundaki ben burayı kırmasının zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü hiçbir düzeltme yapmadı, hiçbir fiyat toparlanması, bir konsolide bölge oluşturmadı. Özellikle yeni yatırımcıları içeri davet edecek bir düşüş, bir gerileme burada ben görmedim. O yüzden bana göre buradan bir satış gelme ihtimali yüksek. Bunu da bir nasıl yapacağız? Buraya kadar yükseldiği zaman burada satış ağırlıklı bir satış ağırlıklı bir mum grafikleri göreceğiz. Ben bu kritik bölgeden tekrar yeni bir video paylaşacağım ki buradan yukarı mı aşağı mı, yani 24.000'den 641'den aşağı bir satış baskısı şiddetlendi mi, artık ne yapmamız gerekiyor gibi soruların cevabını bundan sonraki videoda paylaşacağım. Çünkü istediğim seviyeye gelmiş olacak. Bu yüzden kanala abone olup bildirimleri açın ki erken boğa sezonuna toplu bir sepetle girmiş olalım.
Buradan satışın gelmesiyle itibaren 20.400, en kötü senaryoda 18.900'e kadar tekrar bir satış gelecek. Ama umarım 20.000 civarlarında toparlanır ki 20.000 civarlarında toparlanması durumunda arkadaşlar, şöyle şurada toparlanması durumunda, yani şöyle bir fiyat sıçraması gelmesi durumunda bundan sonraki ilk itki hareketi, şu bölgenin kırılımlı ilk itki hareketi bizim uzun vade trendimizi de güncelliğini yitirmiş olacak. İşte o zaman davulla zurnayla bunu kutlayabiliriz. Bu bölge geri çekil muhtemelen seviye demiştik. İşaretlemişim zaten. Buradan satışlar gelebilir demişiz. Evet, 11 Kasım'dan gelen düşüş trendi çizgisi, şundan bahsetmişiz. Şu anlık teknik görünüm gayet makul, kabul edilebilir. Eğer ve burası artık arkadaşlar 24.000 aşıldığı zaman o zaman daha uzun vadedeki şu trend çizgimiz aktif olacak demektir. Bu da bizim için gerçekten bulunmaz bir trend olacak. Gerçekten önümüzdeki yıllarda bu trend çizgisini konuşuyor olacağız. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. En kötü senaryoyu biraz daha değerlendirelim. En kötü senaryo, yani anam bittim öldüm senaryosu nedir? Şimdi buraya kadar düzeltme yaptı ya arkadaşlar. Bu hala biz aslında düşüş trendi içerisindeyiz. Bakın şöyle bir hareket yapıp, yani buradan geri çekildi. Şöyle bir hareket yapıp özellikle 18.000, yani şurayı kırarsa işte o zaman bizim için kötü bir senaryo başladı demektir. Burasının kırılımında zikzaklı şekilde tekrar aşağı satışlar, 13.000'lere kadar satışlar, hatta şu 13.000 dolarlar, 13.600 dolarlara kadar satışlar şu bölgeleri test etmek için gelebilir. Bu en kötü senaryo. Umarım böyle bir senaryonun videosunu paylaşmam. Bu benim için de açık olmak gerekirse üzücü olur. Şimdi arkadaşlar bir sonraki videomda yüksek ihtimal salı ya da çarşamba günü yayınlayacağım videoda sepetime attığım ve gerçekten minimum 30 kat beklediğim 3 farklı altcoin'i sizlerle paylaşacağım. Bunlar gerçekten benim hani ince okuyup sık ne diyorlar, ince eleyip sık dokuduğum altcoin'ler. Sepet oluşturmaya başladık ufak ufak. Amacımız burada işte yatırdığımız paranın katlarını alabilmek. Siz de benimle beraber hareket etmek istiyorsanız boğa sezonunda takip etmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Burada mümkün olduğunca teknik göstergeleri takip ettim. Ben tabii ki ayrı bir kısımda dolar endeksini, genel dolar yapısını, dünyadaki faiz arttırımlarını da paylaşıyorum. Bunu da Twitter adresimden paylaşıyorum. Oradan da takip ederseniz güncel bir şekilde benimle beraber piyasaları takip etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.